Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda ne yapıyoruz? Yeni etkinliğimiz geldi biliyorsunuz. Onu inceleyeceğiz. Palyaço numaraları. Bunu size anlatmaya çalışacağım. Ayrıyeten çılgın ritimler de devam ediyor. Ama şöyle bir şey var. Biliyorsunuz çılgın ritimlerdeki özellikler bildiğiniz hile özelliği gibi bir şeydi yani. Karşıdaki adamın yerini falan görüyorduk falan da filan, işte kamuflaj giyiyorduk. Böyle değişik şeyler vardı. Şimdi palyaço numaraları da biraz da bunun gibi ama ikisi de devam ediyor. Resmen legal yoldan <laughs> hileyi biraz daha güçlendirdi oyun şu an. <laughs> Hile ile böyle mi mücadele edeceğiz bilmiyorum artık rakiplerle. Değişik bir şey olmuş. Bakacağız birazdan. Bu arada Karakin'le alakalı dün canlı yayın yapmıştık. Bayağı 2 saatten fazla bir yayın oldu. Güzeldi yayın arkadaşlar. Yine bugün isterseniz yayın yapabiliriz. Yorumlar kısmına fikirlerinizi yazabilirsiniz. Karakin haritasına nasıl girildiğine de bakabilirsiniz arkadaşlar dünkü yayından. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen birkaç soru var. Onları cevaplayalım. Ondan sonra da oyunumuza geçiş yapacağız. Erdal Solmaz. Abi bu uygulama dışında başka yerde yapılabiliyor mu kayıt? Yani dün arkadaşlar pubg Mobile yapımcıları yani Tencent'in çıkaracağı bir oyun vardı. Undown. Onu paylaşmıştım. Onu sadece TapTap'tan yapabiliyorsunuz şu an kayıt. Play Store'da yok. Oyunun kendi sitesinde yok. Bu artık Apple iOS'lar kısmında da yok arkadaşlar. Orada artık ne? App Store diye mi geçiyor orası? Orada da yok. Sadece şu an TapTap'tan yapabiliyorsunuz. Videonun altında, o videonun altında da linki var. Caner abi geçen videoda sordum. Benim PUBG Vietnam sürümüne geçti. Yanlışlıkla demiş. Sonra tekrar Avrupa'yı çevirdim. Fakat etkinlikler arkadaşlarımınkiyle aynı değil. Şimdi yanlışlıkla Vietnam'a geçmen için Vietnam sürümünü indirmen lazım. Veya internet kafede veyahut da başka birinin telefonunda, oyununda Vietnam sürümü varsa orada da Vietnam sürümüne geçtiysen, oyuna giriş yaptıysan bir kere globaldekine giremezsin. Sadece o Vietnam sürümünde serverını değiştirebilirsin. Sen büyük ihtimalle orada serverını Avrupa yapmışsın. Etkinlikler de Vietnam'a göre gelecek sen artık. Ve Vietnam sürümüne geçen hesaplar globale şu an geçemiyor. Bir kereliğine o yapılmıştı. pubg Mobile o zaman da duyuru yapmıştım ben buradan, kaçırmayın bunu diye. Ama şu an geçme diye bir şey yok. Ama herhangi bir yenilik olursa da ben size haber veririm. Şu an artık Vietnam'dan devam edeceksin. Firavun yeni gelen bomba sadece Karakin'de mi olacak yoksa her haritada mı demiş, bilen var mı? Benim bildiğim yapışkan bomba sadece Karakin'de ama C4 daha böyle etkili olan bomba. Dün canlı yayında da söyledim. Mesela Toki'nin birinci katına atıyorsunuz. İkinci kattaki adam bile etkileniyor yani o bombadan. Belki ölüyor yani canı falan azsa biraz. C4 diğer haritalarda olacak ama yapışkan bomba sadece Karakin diyebiliyorum ben.
Şimdi hemen diğerine geçelim. Enes Kardoğan abi soru. Abi gözünü seveyim yanlışlıkla Vietnam'a bağlandım. Çaresi nedir? Yazık olacak hesaba mail attım. Sosyal medyadan yazdım ama maalesef cevap yok. 5 aydır uğraşıyorum. Ya cevap vermemelerinin sebebi dediğim gibi Vietnam sürümüne geçen hesaplar şu an artık değişmiyor. Yani kaldı yani o Vietnam'da. Bir kereliğine toplu bir geçiş yapıldı. Böyle çok bir işte Vietnam'a yanlışlıkla giren vardı. Dediler ki hadi düzeltelim. Düzeltildi. Ondan sonra da yok yani. Şu an yapacak bir şey yok. O hesap Vietnam'da devam edecek. Umarım düzelir. Yani yeni bir şey gelirse de sizinle paylaşırım. Evet, şimdi şöyle bir hemen sorumuzu da kapatalım. Arkadaşlar sorular bu kadardı. Şimdi ne yapacağız? Şimdi hemen Erangel haritasına giriş yapacağız. Palyaço numaralarına bakacağız bakalım. Hadi Erangel'a geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, oyuna giriş yaptım. Şimdi ekranda şöyle bir haritayı da açalım. Şöyle baktığınızda normalde iki tane bu bizim dediğimiz Luna Park var. Ayrıyeten de şuradaki var. Ama palyaço numaraları nerede? Biraz bekliyorsunuz abi uçakta. Ondan sonra mantar gibi çıkmaya başlıyorlar. Böyle biraz bekleyeceğiz. Ben en rahat bölgeye gideceğim. Para toplayacağız. Gümüş para var. Bronz var. Evet, çıktı abi hepsi. Şimdi biraz daha çıkması lazım. Aynen. Şimdi biz şuraya doğru burada ne var? Şuraya atlayalım abi. Sakin sakin yapalım. 2000 oraya gider mi? Gitmez. O zaman feri yapalım. Hem bina da çok. Gelen var mı bakalım. İşareti kaldıralım. Kimse yok gibi şu an. Temiz gibi. Aynen. Arkadaşlar hemen şurada ilk başta biz hem onu da görmüş olun. Paralarımızı toplayalım. O ara bir iki tane de silah bulmuş oluruz. Gördünüz mü? Şöyle gümüş palyaço neymiş bu? Parası. Tamam. Şimdi gümüş bulduk. Ama bunlardan ne kadar çok toplarsanız sizin için o kadar iyi. Onu da söyleyeyim. Şimdi buradan hemen şuraya geçelim.
Burası tamam. Şuraya bakalım. Palyaço hemen yukarıda. Şu 2-3 binadan sonra oraya geçeceğim abi hızlı bir şekilde. Buralarda da hani para olabilir. Burada yok. Var. Burada da altınmış pardon. Bronz değil. Tamam. Ben bunu bronz sanmıştım ya. Ne kadar var? Bu sayı az aslında ama bakacağız artık ön tarafa da. Şuraya bakalım. Oradan bu alta bakalım, bitirelim. Biraz daha para bulsam yeter. Çünkü bazıları 3 diye biliyorum sanki. Öyle diye hatırlıyorum şeyi. Burada var mı? Burada bu arada seviyemizi yükseltelim. Kasetlerle beraber koymuşlar anladığım kadarıyla. Altın paramızı bulduk. Burada yok. Burada. Burada da yok. Bu tekli binaya geçelim. Oradan bir tane daha bir turkuaz renkli bina var. Oradan da hemen palyaço kısmına geçiyoruz. Bayağı mermi buldum yalnız ha. Tamam, burada yok. Tamam, hadi gidelim şuraya artık. İki tane 30 mu? 30 gümüş varmış pardon. 2 altın var. O zaman bir altın daha bulalım. Sanki altınlarla bu alan kısmını yapıyoruz. Diğerleriyle de loot yapıyoruz arkadaşlar. Öyle diye düşünüyorum. Burada bir şey yok. Aha, bir gümüş daha. Oğlum gümüş ne kadar çok. Tamam, altınları da bulduk. Süper oldu. Bunun üstünden de artık hemen yerimize geçelim. Bir seviye daha atlayalım. Atlayamadım. <laughs> Buraya da koymuşlar. Tamam. Hadi atlayalım abi şurada seviyemizi. Palyaço yeri de şurada. Tamamdır. Evet, yerimize geldik. Şimdi arkadaşlar böyle bir yer. Böyle ufak oyun yeri gibi yapmışlar. Buraya geliyorsunuz. Basıyorsunuz abi, dükkanlar var. Mesela 3 altın diyor. Altın aynen pahalıymış. O mesela şuradan bir açalım. Burada ne diyor? Isı haritası düşmanların toplandığı yerleri mini haritada gösterir.
Tamam diyelim. Mesela bizim olduğumuz yerde düşman yok gibi. Pochinki tarafı ve farm tarafı yoğun. Drop'a bakalım. Bir dahaki drop nereye gidiyor? Şuraya düşecek drop. 2600 metre bize. Bir dahaki alana bakalım. Alanın ucundayız abi. Burası da güzel. Sıkıntı yok. Diğerlerini alabiliyor muyuz? Gümüşle M4 alabiliyoruz. Bir seviye kask alabiliyoruz. Scar alabiliyoruz. Mesela bunları da 3 tane altın vermemiz lazım ama o kadar altınımız var mı? Yok. Şu an bizde ne var? 2 seviye kask var. Bunları almaya bile gerek yok. Ama şunu yapabiliriz mesela. İkinci silahımızı beğenmezsiniz abi. Değiştirin M4'te. Çift M4 yapın. Bu şekilde. Başka da bir olayı yok şu an. Haritaya da bakarsak drop'un yerini biliyoruz. Alanın yerini biliyoruz. <laughs> Yani bu yönden çok enteresan bir olay. Düşmanların yerini biliyoruz. Burası tertemiz. Ayrıyeten şu gücümüz de var. Bildiğin <laughs> beleş hile gibi bir şey bu. Baksanıza bir şey de yok. Evet arkadaşlar, video bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.